Ee, Pavlus'tan Korintlilere ikinci mektup. Bakın bu acılar, Allah'ın isteğiyle çektiğiniz bu acılar, Allah'ın imtihan olarak karşılaştığınız zorluklar sizde ne büyük ciddiyet, arınmak için ne büyük istek yarattı diyor İsa Mesih. Ya şimdi tabii bunun anlatımında e, dar kalmadan kaçınmak gerekiyor. Bir kere bu dünyada imanla küfrün bir mücadelesi var. Yani bu farktan dolayı zaten mümin üstün oluyor. Bir kere küfrün yaratılmış olması mucize, yani bu çok şaşırtıcı. Normalde küfür olmaması lazım. Yani insan küfre gidemez normalde. Yani aklıyla yapamaz küfrü. Ee, küfür özel yaratılıyor. Fakat mümin küfürle de mücadele ediyor. Etmesi gerekiyor ki üstünlüğü anlaşılsın. Ee, mücadele ederken hem fiili hem sözlü mücadele gerekiyor. Yani ikisi de gerekiyor. Çünkü Allah'ı sevdiğinde Allah'ı koruması gerekiyor. Allah'ı koruması için de hem fiili mücadeleye girmesi gerekiyor bedenen. Yani gerekirse şehit olacak yahut yaralanacak. Ayrıca sözlü işte mahkemelere düşecek, hakaret duyacak falan. E bunun dışında da sevgiyi göstermenin bir yolu yok. Yani sevdiğini koruma gerekiyor sevgide. Ee, bu sevdiğini koruma imtihanın mühim bir yönü. Yani bunu ayrı bir bab olarak değerlendirmek ve yazmak gerekiyor. Mesela eşini koruma, çocuğunu koruma, dini koruma, Allah'ı koruma, İslam'ı koruma, e, koruma sevgiyi göstertiyor. Mesela anne çocuğunu alıyor, kucağına alıp sarıyor. İşte üşüyor, kendisi üşüyor ama çocuk üstüne sarılıyor. Çocuğu ısıtmaya çalışıyor. Ee, bütün şey korumanın üstünde yoğunlaşıyor. Yani ana konu orada görülüyor. Yani sevginin en belirgin özelliği koruma oluyor. Mesela çiçeği koruma bile sevgi ifadesi oluyor. Mesela çimlere basmayınız diyor. Çiçeklere basmayın. Mesela çiçek sulanıyor, korunuyor. Güzelliği devam etsin diye. Onun yine kökeninde sevgi var. Kelebekler korunuyor, hayvanlar korunuyor. Mesela bu hayvanın ayağı kesildi, tilki ayağa kalktı. O bir sevgi. Halbuki onun ayağını kesen Allah köpeğin. Onu yaratan da Allah. Ama insanların sevgisini tahrik etmek için Allah yapıyor. Bir insan yapmış gibi görünüyor ama tabii Allah yaratır. Orada insanın hamiyet hissi, koruma hissi ciddi şekilde tahrik edilmiş oluyor. O mesela o köpeğe o mazlum bakışı Allah veriyor.
Yani Türkiye'de bir anda hayvan sevgisinde bir tırmanış oldu. E, sevgiyi geliştirmek için bunu yapıyor Allah.
Biz de çok vesile oluyoruz.
Evet. Yani sevgiyi zaten Türkiye'de tek anlatan biziz. İslam aleminde de anlatan başka yok. Allah onda öncü yapıyor Allah'a şükür. O köpeği bana göstersene ya, çok tatlı. Gerçi biraz dayanamıyorum ama yine de bak. Ah yerim ben sen o mavi gözlerini senin. Ama su öyle mi verilir ya? Ne yapmışlar bunlar? Becerememişler ki. Kan kaybından benim kanaatim. Evet. Yani her ülkede yine kurtulurdu ama Allah tabii onu kurtarmış gene de hayvanı böyle. Canım yoksa öbür türlü zor yaşardı o. Çok ayağı olmadan çok zorlanırdı. Koruma ya. Hep mesela vatanı koruyor. Şehitlik. Gazi oluyor, koruyor. Allah kulunu koruyor. Melekler insanları koruyor. İnsanlar insanları koruyor. İnsanlar çocukları koruyor. İnsanlar dini koruyor. Mesela Allah Allah söyletmiyor. Dine Allah söyletmiyor. Sevginin de başka türlü gelişeceği bir vasat yok. Yani koruma yoksa sevgi olmaz zaten. Mesela diyor ya gençler işte nasıl tavlarız falan diyor. E orada koruma yok. Korumacı sevgi de olmaz. Ya ezmeye karar vermiş oluyor onun dediğinde. Ezmek. Ezince nasıl seveceksin? Bir de kadın su gibi bir şey ya zaten. Yani çiçek nazikliği aynı kadında da var. Hemen solar yani çok özen gösterilmesi lazım. iki üç günde bile solar, Allah esirgesin. Dinle ey İsrail, Allah'ımız olan Rabbi, Rab tek Rab'dir. Allah'ın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla, bütün gücünle sev. İnsanın Allah'ı bütün yüreğiyle, bütün anlayışı ve bütün gücüyle sevmesi, komşusunu da kendi gibi sevmesi, bak hep görüyor musun? Hep koruma.